Yeni bir videodan da herkese merhaba, ben Sefa Kandemir. Yeni Chery Tiggo 8 Pro ve beklenen an geldi. Çok sonra gelmiş olsa da var olan otomobillerin karşısında ilk alternatif olan Chery'nin en büyük SUV modeli Tiggo 8 Pro büyük bir makyaj geçirdi. Şimdi şunu da açıklamak istiyorum. Chery ile ilgili paylaşmış olduğumuz videoların altına bazı takipçilerimiz servis ve bakımla ilgili tereddütlerini paylaşıyorlar. O konuda şunu söyleyebilirim ki Chery'nin distribütörleri arasında Mercedes-Benz deyince aklımıza gelen Mengerler ve Toyota deyince aklımıza gelen Kaya da dahil olmak üzere birçok bilindik distribütör satıyor. O yüzden o konuda içinizde hiçbir tereddüt olmasın dostlar. Neyse, lafı hiç uzatmadan yeni Tiggo 8 Pro'da neler değişti? Makyajlı kasaya fiyat farkı vermek için değer mi? Yoksa var olan kasadan devam mı etmeli? Yeni Chery Tiggo 8 Pro'ya dair bilmeniz gereken her şeyi en anlaşılır şekilde öğrenmeye başlayalım. Chery, otomobil dünyasının en etkili markalarından biri olma yolunda emin adımlarla ilerlerken dünyanın her köşesine uygun modelleriyle de geniş bir fan kitlesine sahip. İlk kez 2017 yılında yollara çıkardığı D SUV modeli Tiggo 8 Pro'nun tasarımını 2020 yılında değiştirir değiştirmez de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çok kısa bir süre önce Türkiye'de satışa sunulan Chery modellerinin gözdesi Tiggo 8 Pro 2024 yılında öyle bir yenilendi ki zaten çok sevilen, çok ilgi gören bir modelken artık tutabilene aşk olsun. Türkiye'de avantgard donanım olarak gelen bu yeni tasarımıyla Tiggo 8 Pro'da işler biraz karışık. O yüzden video boyunca makyaj öncesi diyerek ayrım yapacağız. Yeni Tiggo 8 Pro yönden baktığımızda makyaj öncesiyle arasında bir fark yokmuş gibi görünse de aslında büyük bir fark var. Benim gerçekten çok beğendiğim ve her gördüğümde hoşuma giden ön panjur yenilendi. Yıldızların daha akıcı hale geldiği panjurun çerçevesi de yenilendi. Bu birkaç ufak dokunuş sayesinde daha dinamik ve ağır başlı olmaya başaran Tiggo 8 Pro'da tampon da değişti. Yani bir hali hazırda var olan modele bakıyorum, bir de yenilenen modele bakıyorum diyor ya abimiz.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Heybetli profiliyle 2024 yılında da düşmanlara korku salınmaya devam ediliyor. Tiggo 7 Pro'ya göre üst sıra oturma düzeni nedeniyle biraz daha uzun olan Tiggo 8 Pro tasarımsal olarak kesinlikle çok net bir model. Makyaj sonrasında neredeyse hiçbir değişime uğramayan profilde heybet ve ihtişam aynen devam ediyor. Tabi benim Chery'de çok beğendiğim bu teknolojik özelliklerden sayabileceğimiz ısıtmalı, elektrikli, katlanır yan aynalar aynı zamanda hafıza özelliğiyle de sizi tanıyarak sizin ayarladığınız açılara otomatik olarak geliyor. Profilin tamamlayıcı unsurlarından jantlar da 18 inçlik elmas kesim modelleriyle beğeninize sunulmuş. Onun dışında profilde başka hiçbir değişim ya da göze çarpan bir detay yok. Bu arada Tiggo 7 Pro incelemesini tekrar söylerim fakat Tiggo 7'nin o bana kısa gelen boyunun burada tamamlanmış olduğunu görmek çok iyi hissettiriyor. Makyaj sonrası dış tasarımdaki en büyük değişimin ikinci adresi arka taraf oldu. Bu konu üzerine biraz konuşmamız gerekecek.
Geldik en baba değişime. Yeni Tiggo 8 Pro için dönüm noktalarından biri şüphesiz bu stoplar olacak. Özellikle de benim gibi düşünen kimseler için. Tiggo 8 Pro'nun arka tasarımı makyaj öncesinde bu iki yanda bulunan stoplarıyla gayet yakışıklı görünüyordu. Gerçekten beğenmeyen çok az kişinin olacağı bu tasarım gitti. Yerine fazlasıyla iddialı bir uçtan diğer uca uzanan ana stop grubu ve rüzgarların içine gizlenen bu fantastik fren lambası geldi. Bagaj kapağında değişti. Bu tasarımdaki bu stopları ben aşırı beğendim. Hatta şimdi tamam olmuş diyebilirim. Hadi yaptığın şovunu bu stoplarla biz canımızdan vurdun da Chery. Bu tampon, bu egzoz uçları, bu difüzör ne be? Uzun bir süredir en çok satanlar listesinde zirveye oynayan Tiggo 8 Pro'nun zirvedeki tahtına geçmesine çok uzun bir süre kalmadı gibi. Önüyle, profiliyle, arkasıyla bu tasarım bizi geçtim. Alper Gezeravcı'dan bile yıldızlı bir tam puan alır. Adam uzayı gördü, böylesini uzayda göremedi. Hani adettendir hem de bir Tiggo 8 Pro'nun ihtişamını gözümüzde görelim. Yeni Chery Tiggo 8 Pro 4722 mm uzunluğunda, 1860 mm genişliğinde ve 1705 mm yüksekliğinde boyutlara sahip. Bu ihtişama yakışır dingil uzunluğunda ise 2710 mm ile gereken yapılmış. Uzun bir süredir beklenen akıllı konsol ve etkileyici iç mekan özellikleriyle Tiggo 8 Pro artık biraz daha iddialı. Yeni Chery Tiggo 8 Pro'nun en fazla vakit geçireceğimiz yeri olup yenilenmeden en fazla nasibini alan yeri ön konsolu oldu. Bu detayların derinliklerine inmeden hemen önce bizi abone olmadan takip ediyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna basarak ücretsiz şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Yeni Tiggo 8 Pro'nun kapılarından geçip şöyle bir iç mekana bakınca adeta başka bir modelin içine bakıyor gibi hissediyoruz. Değişim bizi önce koltuklarda karşılıyor. Öncesinde sadece ısıtma özelliği bulunan bu konforlu koltuklara artık soğutma özelliği de eklendi. Ki bence de bir otomobilde ısıtma özelliğinden daha mühim bir şey varsa o da havalandırmadır. Çünkü siz oturunca zaten o koltuk mutlaka ısınacak. Fakat uzun yolda sıcak ve ter arttıkça eksilen konforun ilacı havalandırma. Hafıza özelliği de bulunan bu koltuklara oturduğunuzda ellerinizin arasında çok başarılı bulduğum direksiyon simidini görüyoruz. Üzerinden araçla ilgili özellikleri kontrol edebileceğiniz tuşlarıyla bu direksiyon makyaj öncesine göre çok daha iyi olmuş. Gel gel bak burada ne var. Makyaj öncesinde 12.3 inç büyüklüğünde iki ekranla bezenen konsolda ekranların kasası birleşti. Yine 12.3 inçlik iki ekranın var olduğu konsolda tasarımın yanında teknoloji de yenilendi. Kablosuz şekilde kullanabileceğiniz CarPlay ve Android Auto özelliği de bu ekranda standart olarak geliyor. Yenilenen işletim sistemi, menü ikonları ve ekran kalitesiyle artık daha da efektif olan bu ekran sayesinde orta konsol üzerinde bulunan klima kontrol ekranı da kalktı. Onun yerine böyle sürgülü kapakla bezenmiş bardaklıklar ve kablosuz şarj pedi geldi. Buna ek olarak halihazırda var olan versiyondaki ambiyans aydınlatma renk sayısı da 64'e çıktı. Benim gibi müzik ve ses sistemi konusunda hassas olan kimseler için de Sony ses sistemi gelen yenilikler arasında bulunuyor. Onun dışında iç mekanda değişen başka bir şey yok. Kabin her zamanki konfor ve kalitesiyle varlığını sürdürüyor. Arka koltuklarda diğer versiyonuyla tamamen aynı.
Geniş diz ve baş mesafesi sayesinde çok ferah bir iç mekan deneyimi sunan Tiggo 8 Pro'da tüm yolculuklar business class konforunda. Arka yolcular için burada orta konsol üzerinde havalandırma çıkışları ve bağlantı ekipmanları da sunuluyor. Bagaj hacminde ise elektrikli olarak açılan bagaj kapağının altında 3. sıra koltuklar açık haldeyken 479 litre bagaj hacmine sahip olacaksınız. Chery ve onun nazarında Tiggo 8 Pro'yu çok fazla sattıran bir diğer özellik de standart olarak sunulan sürücü ve güvenlik özellikleri. Makyaj sonrası geleneği bozmayan Tiggo 8 Pro'da eksik olan tek şey sizsiniz. Chery'nin kesinlikle çok sevilmesinin ve hak ettiği değeri görmesinin başlıca sebeplerinden biri de standart olarak sunulan güvenlik ve sürücü yardımcı özelliklerinin bolluğu. Yenilenen versiyonunda da bu duruşundan taviz vermeyen Tiggo 8 Pro, yokuş kalkış asistanı, aynı zamanda siz gaza basmadan yeteri kadar gaz vererek akıcı bir şekilde yokuşta kalkmanızı sağlayan yokuş kalkış desteği, kalkarken kalkalım da
Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor.
İnerken de bize yardım etsin derseniz yokuş iniş kontrolü, ön ve arka yolcular için aktif gergili emniyet kemeri, şoför, ön yolcu, yan ve perde hava yastıkları, ABS, hız sabitleyici ve sabitlediğiniz hızla gitmesini sağlayan hız limitleyici, trafiğin akışına göre aracın hızını ayarlayan akıllı hız sabitleme sistemi, kör noktanıza kalan araçları aynalar üzerindeki uyarı ışıklarıyla size gösteren kör nokta uyarı sistemi, hem önden hem de arkadan ki bu arkadan olan versiyonu çok can sıkıcı olabiliyor, çarpışma önleme sistemi, araç, yaya ve bisikletleri tanıyarak olası kaza anında fren yapan aktif acil durum freni, yeni Chery Tiggo 8'de bulunan güvenlik özellikleri arasında bulunuyor. Bununla birlikte konfor özelliklerinin arasında otomatik yanan farlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, ön ve arka park sensörleri, yenilenen ekranlar sayesinde artık daha efektif olan 360 derece park kamerası, çift bölgeli otomatik klima, özellikle büyük şehirde yaşayanlar beni anlar, dışarıdan gelen kokuları ve tozu filtre eden N95 hava filtrasyon sistemi ve daha birçok özellik yeni Chery Tiggo 8 Pro'da sizi bekliyor. Motor seçeneklerinde elektrikliye henüz bizi bulaştırmayan Chery, 1.6 TGDI ile mutlu beraberliği sürdürmeye biraz daha devam edecek. Motor seçenekleri. Türkiye'ye girdiği ilk günden bu yana her ay satış rakamlarını biraz daha fazla artıran Chery'nin en az birkaç tane gördüğüm "abi Chery çok yakıyor ya" cümlesine konu olan motoru yenilenen versiyonda da konulmuş. Ben ortalama yakıt değerlerini gördüğüm bu motorun performansını beğeniyorum da hangi motoru? 1.6 TGDI turbo beslemeli 183 beygir güç, 275 Nm tork üreten 7 ileri çift kavrama DCT ile eşleşen motor. Şimdi dostlar, kimi zaman eleştirilen bu motor olmasaydı bu otomobilde 2.0 TGDI olacaktı. O zaman bu otomobili satın almaya gücü yetecek kimi bulacaktık? Evet, fiyatlar pahalı, döviz uçuk ama vergi sisteminde de en avantajlı olan motor bu. Performans ve güç değerleri olarak da çok başarılı. Günün birinde yeni motor seçenekleri eklenirse elbette çok daha güzel olacaktır. Hatta benim isteğim ve temennim benzin artı elektrikli bir hibrit motorun Chery modellerine eklenmesi olur. 1.6 TGDI motorun 0-100 süresi 9.1 saniye olurken Maksimum sürati 190 km/saat olarak belirlenmiş. Ortalama yakıt tüketimi ise fabrika verilerine göre 7.7-8.3 litre arasında. Tiggo 8 Pro sahibi izleyicilerimiz gerçek yakıt tüketim verilerini bizimle paylaşırsa yeni alacak kimselere de daha doğru bilgiyi aktarmış oluruz. Gelelim fiyata. Videonun yayın tarihindeki resmi Türkiye fiyatı 1.793.000 lira olan Tiggo 8 Pro Avantgarde donanım videomuzda bahsettiğim model. Giriş seviyesi Luxury donanımsa 1.543.000 liradan başlıyor. Ne dersiniz? Bu fiyata ve özellikleriyle yeni Chery Tiggo 8 Pro'nun şansı yükselir mi? Yeni Chery Tiggo 8 Pro'nun baştan sona bilmeniz gereken tüm özellikleri bu şekildeydi. Ben halihazırda çok beğendim ve satın alma konusunda ilk sırada bulundurduğum Tiggo 8 Pro'yu gerçekten makyajlı haliyle beraber çok daha fazla beğendim. Özellikle stoplar ve iç mekandaki akıllı konsol satın alma konusunda kafasında tereddütlü olanları da ikna edecek nitelikte. Peki siz yeni Tiggo 8 Pro hakkında ne düşünüyorsunuz? Aklınıza takılan her şeyi ve yeni tiggo 8 Pro hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında birlikte tartışabiliriz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.